Kars'ı Ruslardan geri almak için harekete geçen Osmanlı ordusunun 22 Aralık 1914, 5 Ocak 1915 tarihleri arasında 60 bini donarak olmak üzere toplam 90 bin Mehmetçiğin şehit olduğu Sarıkamış anısına Sarıkamış Kafkas Cephesi Kahraman Asker Anıtı dualarla açıldı.
Her mekanda, her zamanda şehit olan aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin aziz ruhlarına ithafen onlara olan saygımızı, tazimimizi, hürmetimizi ve bağlılığımızı ifade eden bugünkü toplantıdan sen razı ol.
Açılışa Manisa Vali Vekili Mesut Eser, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Yunus Emre Belediye Başkanı Mehmet Çerçi, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları, Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanları, MASKİ Genel Müdürü Burak Asnay, Şehzadeler Belediye Başkan Yardımcısı Bilal Demir, Heykeltıraş Profesör Doktor Pınar Öktem Doğan, Sarıkamış Şehitleri Yaşatma ve Dayanışma Derneği Genel Başkanı Öztürk Demir, Derneğin Onursal Başkanı Profesör Doktor Bingür Sönmez, siyasi partilerin ve STK'ların temsilcileri katıldı. Ünlü heykeltıraş Profesör Doktor Tankut Öktem'in kızı heykeltıraş Profesör Doktor Pınar Öktem Doğan tarafından tasarlanan ve yapılan anıtın bulunduğu Laleli Yürüyüş Parkı'nın adı da Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Aralık ayı toplantısında Sarıkamış Şehitleri Parkı olarak değiştirildi. Kaidesinde Sarıkamış'ta şehit olan ve künyeleri tespit edilen 224 Manisalı şehidin adı yazarken isimlerin sonunda ve diğerleri yazılarak künyesi bulunamayan şehitler de listede yer aldı. Sarıkamış Şehitleri Parkı'nda saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda Manisa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu tarafından Çanakkale'den Sarıkamış'a isimli mini bir dram sahnelendi. Oyuncuların başarılı performansı katılımcıları da duygulandırdı. Programın açılış konuşmasını yapan Sarıkamış Şehitleri Yaşatma ve Dayanışma Derneği Genel Başkanı Öztürk Demir, emeği geçen herkese teşekkür etti.
2017 yılında biz derneği kurarken Bingür Hocam Manisa'yı gezerken şehitler diyarından burada çok güzel bir şekilde Kahraman Asker anıtının yakışacağını, çünkü burası bir şehzadeler şehriydi, olması gerektiğini söylerken bu bizim için çok önemli bir noktaydı. Dolayısıyla böyle bir projenin, böyle bir anıtın yapılması için de her şeyden önemlisi cesur, yürekli, tarihine değer veren, şehrini seven, şehrine önem veren bir başkanla bunu konuşmak gerekiyordu ve biz de bunu başardık. Başta tabii ki Sayın Cengiz Başkanımıza burada çok teşekkür ediyorum. Her süreci bizimle beraber yönetti. Her süreci bizimle beraber gördü. Ekibine çok teşekkür ediyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi minnetle yad ediyoruz, şükranla yad ediyoruz.
Sarıkamış Şehitleri Yaşatma ve Dayanışma Derneği Onursal Başkanı Profesör Doktor Bingür Sönmez ise Kafkas cephesinde şehit olan 600 bin Mehmetçik'ten sadece 17.500'ünün künyesine ulaşılabildiğini belirtti.
90 bin ile 108 bin arasında şehit verilmiş. 4 yıllık süren Kafkas Cephesi boyunca 600 bin şehit verilmiş. En büyük savaşımız Çanakkale'dir. En fazla 210 bin şehit rakamını verirler. Ama 4 yıllık Kafkas Cephesi'nde 600 bin şehitin ne demek olduğunu anlamanız için şunu söylemek istiyorum. Bu savaşta ailesinden kayıp vermeyen hiçbir aile yoktur. Düşünün ki bundan 100 sene önce Manisa nüfusu ne kadardı bilemeyeceğim ama elimizde olan şehit sayısı 200 bin. Şöyle söyleyeyim, 600 bin şehitten sadece 17.500 tanesinin künyesi elimizde ve bu 17.500'ün içinde 200 şehit çıkabiliyor Manisa'dan. Bunu siz 8 ile 9 ile 10 ile çarpın. Dolayısıyla ailesinden şehit vermeyen hiçbir il, hiçbir ilçe kalmamıştır.
Anıtı yapan heykeltıraş Profesör Doktor Pınar Öktem Doğan ise o günlerde yaşanan acıları iliklerimde hissettim diye konuştu.
Bu eseri çalışmaya başlamadan önce defalarca hocamdan dinledim ve adeta o günlerde yaşanılanları iliklerimde hissettim. Zaten esere ifadesini verebilmek, o günlerin acılarını izleyiciye anlatmak başka türlü mümkün olamazdı.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak göreve geldiğimiz ilk günden itibaren atalarımızın emanetine sahip çıkıyoruz. Ülkemizin bölünmez bütünlüğü için canlarını feda eden kahramanlarımızın isimlerini yaşatmak için önemli çalışmalar yürüttük. Manisa'mızın Çanakkale Savaşları'nda en çok şehit veren 5. il olması nedeniyle şehrimize kazandırdığımız Çanakkale Şehitleri Anıtı, onun yan tarafında inşa ettirdiğimiz Kurtuluş Savaşı Kahramanları Anıtı, yine Gördes ilçemizde hayata geçirdiğimiz Şehit Makbule Hanım Meydanı gibi sayısız eserle kahraman atalarımızın isimlerini her yerde yaşatmaya özen gösterdik ve göstermeye de devam ediyoruz. Değerli hazırun, Sarıkamış 90 bin askerimizin donarak şehit olduğu yüreklerimizi kavuran tarihimizin en acı olaylarından bir tanesidir.
Manisa'mızda kurulan Sarıkamış Şehitleri Yaşatma ve Dayanışma Derneğimizin değerli yönetiminin şehrimize Sarıkamış Şehitleri anıtı yapılması yönündeki talebine kayıtsız kalmadık. Sarıkamış'ta Manisa'mızdan da 224 Mehmetçiğimizi şehit vermiştik. Bu nedenle hem Manisalı şehitlerimiz hem de şehitlik mertebesine yükselen tüm Mehmetçiklerimiz için bu güzel anıtı şehrimize yapmış olmanın gururunu yaşıyoruz. Aralık ayı meclis toplantımızda içinde bulunduğumuz parkın adının Sarıkamış Şehitleri Parkı olarak değiştirilmesi teklifimizde oy birliğiyle kabul edildi. Bu park ve anıtı bütünleştirerek aziz şehitlerimizin hatırasını sonsuza kadar yaşatacağız. Tüm meclis üyesi ve değerli belediye başkanlarıma buradan bir kere daha teşekkür ediyorum. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere aziz şehitlerimizi ve kahraman atalarımızı saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Bizlere emanet ettikleri bu kutsal vatan topraklarının ve Cumhuriyetimizin sonsuza kadar koruyucusu olacağız. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, ne mutlu Türk'üm diyene.
Hüseyin Köroğlu tarafından yaptırılan duanın ardından protokol üyeleri kurdele kesip anıta karanfil bıraktı.